yetmiş iki yaşında erkek hastamız hastanemize P S A yüksekliği nedeniyle başvurdu. P S A yüksekliği sebebiyetiyle hastamıza transrektal prostat biyopsisi yaptık. Biyopsi sonucuna göre hastamız prostat kanseri teşhis aldı. E, prostat kanseri vücutta başka bir yere sıçramış mı diye gerekli tetkikleri yaptıktan sonra hastamızda prostat ile sınırlı olduğunu gördük prostat kanserinin ve hastamıza radikal prostatektomi operasyonu yaptık. Radikal prostatektomi ile beraber e, yine hastanın her iki tarafına lenf nodu diseksiyonu operasyonu gerçekleştirdik. Radikal prostatektomiyi hastanemizde açık veya laparoskopik yani kapalı çubuklar ile e, yapma teknolojisine sahibiz. E, hastamızı e, kabaca iki iki buçuk saatlik bir operasyondan sonra yoğun bakım gerektirmeksizin servisimize aldık. Servisimizde birkaç gün misafir ettikten sonra şifayla evine taburcu edeceğiz.